Bana bak. Çok zaman kaybettim. Şimdi başa dönmek imkansız biliyorum. Bundan sonra bana baba de, beni kabul et demeyeceğim sana. Ama izin ver etrafında olayım. Beni uzaklaştırma Halil.
Ben de tam aksini istiyorum. Mümkünse hiç çıkma karşıma.
Halil, Halil, Halil. Beni yok sayabilirsin ama ben buradayım. Ne olursa olsun buradayım. Ne düşünürsen düşün, ben artık bir oğlum olduğunun bilincindeyim. Bir tek şey istiyorum senden. Hayatını tehlikeye atma. Görünmez olurum. İstersen yok olurum. Ama sakın hayatını tehlikeye atma. Bir tek bunu istiyorum senden.
Sabah şerifleriniz ayrı olsun Zeynep Hanım. Gir. Gir. Gir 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 gir. Heh.
Ne istiyorsun benden?
Önce sakin olmanı istiyorum. Sakın bir aptallık yapma. Yersin iki taraflı kurşunu. Ha, güvenliğe hiç bakma. Şimdi bir kenarda dinleniyor. Nazara gelmiş. Kurşun döktüm biraz. Geç. Geç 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 geç. Otur. Otur. Nihayet tanıştık ha.
Ne yapacaksın bana?
Akıllı olursan sana hiçbir şey yapmayacağım. Sen benim için bir şey yapacaksın. Hiç şakam yok. Kaç kişi öldürdüğümü biliyor musun? Sonuncusu dışarıda. Şimdi... Hadi kalk bana yiyecek bir şeyler hazırla. Açken daha sinirli olurum. Hadi, hadi. Dur. Ver bakayım. Bana kazık atanları hiç affetmem. Kaşınma anacığım. Hadi.
Çalıştığım restorana geldi. İş aradığını söyledi. Öyle tanıştık. Patron iş verdi. Birlikte çalıştık mutfakta. İyi bir adam zannettim. Ne bileyim.
Çocuğun babası zannediyormuş onu.
Babasını hiç tanımadı ki. Her gün her gün sorardı babam ne zaman gelecek diye. Mustafa'yı görünce babası zannetti. Ben de ses etmedim. Çocuğa çok iyi davranıyordu çünkü.
Sonra karı koca gibi yaşamaya başlamışsınız.
Evet. Çocuk öyle sanınca.
O adamın aranan bir şahıs olduğunu öğrendiğinde ne yaptın?
Ben onun birini öldürebileceğine inanmadım bile hakim bey. Sonra sonra anladım nasıl bir insan olduğunu.
Semih'ten ümidini kesince Mithat'ı aradın, öyle değil mi?
Ben Semih denen adiye hiç güvenmedim ki. Son bir şans vereyim dedim. Yine kelek attı. E, günah benden gitti dedim ben de.
Ne yaptı?
Polis de tuzak kurdu bana. Dün Mithat adisinin yaptığı gibi. E dönek bunlar. Adi. Yapmadıkları alt kalmadı. Şimdi bir de polisle ortak iş yapıyorlar.
Semih öldü.
Nasıl öldü?
Bir binanın çatısından yere çakılmak suretiyle. İntihar etmiş olabileceğini düşünmüyorsun herhalde.
Kim öldürdü? Mithat değil mi? Değil mi?
Halil. Dün akşam da Halil kurdu sana tuzağı. Mithat amcanın bir suçu yok.
Nereden biliyorsun? Bana bak. Benle oyun oynamaya mı çalışıyorsun? Ha? Ne Halil'i? Halil ne bilecek benim orada olduğumu? Ha?
Nereden öğrenmişse öğrenmiş. Halil bekliyormuş seni orada polislerle birlikte.
Yalan söylüyorsun.
Hayır. Komiserle konuştum bugün. Semih'in sevgilisinin avukatı benim. Mithat amca bakmamı istedi bu davaya. Halil'e çok kızgın. Nefret ediyor Halil'den. Bir an önce kurtulmak istiyor ondan. Sen de böyle olduğunu biliyorsun. Onun için aramadın mı zaten onu?
Evet.
Bil diye söylüyorum. Mithat amca sana tuzak muzak kurmadı. Halil kurdu. Halil.
Tüh be. Bileydim orada olduğunu, vallahi bitirirdim dün gece işini. Hay Allah. Ulan bak üzüldüm şimdi ha. Bak. Eğer yalan söylüyorsan ilk önce seni öldürürüm. İlk önce seni.
Yalan söylemiyorum. Düşmanlarımız aynı.
Seni çok iyi anlıyorum ben ya. Haklısın tabii. Kolay mı o adama baba demek? Bırak kabul etmek bile zor. Alo.
Nerede kaldınız Kadir?
Biraz hava alıyoruz yenge. Merak etmeyin, konuşuyoruz öyle.
İyi tamam.
Tamam, Menekşe'ye de söyle.
Tamam. Konuşuyorlarmış bir yerde. Geleceğiz dedi.
Yüzüme bakmaya cesareti yok tabii, oyalanıyor.
Kaç yıldır uğraşıyorsun sen bu adamla değil mi? Başına neler geldi.
Annemi çaldı her şeyden önce. Ayak bağı olmayayım diye yolladı yurt dışına. Küçücük çocukken bile yalnızdım. Annemden uzakta.
Annem de seni özellikle uzaklaştırdı belki. Bu adamın ne mal olduğunu anladı. Bari uzak olsun dedi.
Ya öğrenmem gereken çok şey var. Ama korkuyorum. Daha fazlasını bilmekten korkuyorum.
Bence boş işler bunlar ya. Bu hayat dediğin yalan dolan. Vallahi bak. Anneni geri getirebiliyor musun? Rahmetli babanı. Ya bu adam da hiç olmazsa seninle uğraşmayacak bundan sonra. Onu bilir, rahat edersin. Vallahi ya. Babanım desin dursun. Kucağına alıp sevecek hali yok ya. Bırak konuşsun. Kendini affettirmek için bir fırsat istiyor işte, belli. Vicdan azabı çekiyorsa daha önce yaptıkları yüzünden.
Benim gibi. Bir baltaya sap olamadık. Önce babamın sonra Mustafa'nın gazına geldik. Kendimi ispat edecektim Menekşe'yle. Arada derede kalmak böyle bir şey. Ne cahillik. Kardeşim be kardeşin. Siz evlenirken konuştum onunla. Özür diledim. Ama laf. Ben kendimi affedebildim mi? Sen de pişman olacağın şeyler yapma Halil. İntikam mintikam. Bırak polis uğraşsın herifle.
Yalan söylüyorsun. Aynı durumdasın benimle. Ne hissettiğimi çok iyi anlıyorsun.
Ya bırak arkamızda kalsın bütün pislikler. Yepyeni bir hayat kuralım. Keşke bir sene öncesine geri dönmek mümkün olsaydı.
Keşke.
Aysel de hayatta olurdu.
Sen niye nefret ediyorsun Halil'den?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.